Şimdi Çilingir Sofrası göreviyle devam edelim. Yalnız adama gideceğiz. Yalnız adama giderken de görevi okuyalım. Cincir demişim. Çembertaş'taki Cezmi ile konuşmuştuk. Çilingir sofrasında oturan bir cine yaklaştınız. Keyifle demlenen cin size döndü ve buyur etti. Bu garip manzara karşısında afalladınız. Afiyet olsun diyecek oldunuz ama son anda zihninizi toplayıp bunun saçma olduğunu düşündünüz. Masadaki zeytinyağlılar harika görünüyordu. Beyaz peynir bembeyaz, domatesler kan kırmızısıydı. Açıkçası böyle bir yerde görünmeyecek tipten. Cin konuşmaya başladı. Benim adım Cezmi. Hangi rüzgar attı sizi buralara? Pek bir Eminönülü göründünüz bana. Cinin henüz ziyafete tam olarak başlamadığını, hala dilinin peltekleşmediğini düşündünüz. Ardından böyle düşündüğünüz için kendinize hayret ettiniz. İçinizden cin ya bu nasıl iş eski beyefendi gibi şeklinde bir düşünce geçti. O halimi merak ediyorsun herhalde. Hemcinslerim de bir gün okuyup kültürlenecek tabi. Eğitimsizlik cinleri bu hale getirdi. Ben ise şanslıydım. Hırsızlık yapıp günü kurtarmaya çalıştığım bir dönemde bir fare adamın çadırında Üstadım Selami abi tarafından yazılmış bir günlüğü buldum. Gönlünden ne koptuysa içine koymuş üstad. Yine de dolmamış günlük. Fakat okudukça zihnim açıldı. Felakete başka gözle bakar oldum. Yaptığım sefillikten pişmanlık duydum. Cezmi teklifsizce cin suyu doldurdu bardağınızın yarısına ve üzerine su ilave etti. Cin suyu içersin değil mi? İçersin içersin. Ben onu ararken Selami abi buradan geçiyormuş. Uğradı barınağıma. Sonra bir muhabbet bir sohbet. Günlüğünü okuduğuma hiç kızmadı. Ancak onun da işim bittiğinde sahibine teslim edeceğime söz verdim. Heyecanla Selami Kelaynak'ın yerini sordum. Selami abinin yerini bilmiyorum maalesef. Sadece bir gün gördüm onu. Ama kendisi sıcak şifalı sulara uğrayacağından bahsetmişti. Belki hala oralardadır. Günlüğü de geri verecektim ama tabii çok zaman geçti üzerinden. Açıkçası biraz daha zaman geçirmek istedim bu içten yazılmış sayfalarla. Bunu ödünç aldığım adam adada bir çadırda yalnız yaşayan bir fare adamdı. Cezmi adamı tasvir ederken bu fare adamın adadaki yalnız adam olduğunu anladınız. Sivriada'daki bu fare adamı tanıdığınızı söylediniz. Demek tanıyorsun. Yolun adaya düşer senin. O fare adama bu günlüğü verebilir misin? İçerisinde kendisine de bir mektup var. İstemeden de olsa bu özel hediyeyi benimle paylaşmak zorunda kalan fare adam dostuma hitaben. Fare adam. Konuşalım. Gene mi geldin? <laughs> Yalnız adamla tekrar konuşuyoruz. Selami'nin teknesi. Kim bilir nerelerdedir. Yalnız adama Cezmi ile aranızda geçenleri anlattınız. İnanamıyorum. Bu gerçekten Selami abinin günlüğü. Dostum dile benden ne dilersen. Selami abi en son bir tekne ile açılmıştı. Neydi bu teknenin ismi şimdi hatırlamıyorum. O tekne döndüğü vakit Selami abi de karaya ayak basabilir. O tekne döndüğü vakit Selami abi de karaya ayak basabilir. Ah kim bilir nerelerdedir şimdi kendisi. Çok teşekkür ederim. Bahsettiğin cin ile de mutlaka muhabbet kurmak isterim. Şimdi şu mektubu bir okuyayım. Şimdi bu teknenin oraya gidiyoruz diyebiliyorum. Gidelim. Doğru değil mi Onur? Teknenin oraya gidiyoruz.
Bakın buraya daha önce gelmiştik ama tam inceleyememiştik aslında, hazır vesile olmuşken şurayı da bir inceleyelim isterseniz. Buraya daha önce çıktınız mı hiç bilmiyorum ama fazla çıkan olmuyor. Şöyle bakın. Bakın burada zaten fare adamların ilk yerleşimi olduğu muhabbetini biliyorsunuz. Bakın dikkatinizi çekerseniz Selami'nin bira mayalarından, bira hazırladığı maya şişesinden bakın. Yani aslında Selami Kelaynak'ın da bunlarla bir ilintisi olduğu hikayesini çıkartıyor burada. Hakeza buradaki ipucu da şu. Dikkatinizi çekerseniz bakın deniz atlarının logosu. Yani yine aynı muhabbete çıkıyor. Burada deniz atları ile ilgili de bir şey var. Deniz hatları. İstanbul'da Deniz Hatları Müdürlüğü'nün. Şunun üstünde normalde spot var mıydı emin değilim ama bu su kulelerinde spot var ama çıkılmıyor. Tabi bu çadırlarda bir şey yok diye biliyorum zaten. Şöyle içine baksak da bir easter egg falan yok diye biliyorum. Bu şekilde buraya da çıkmış olduk ama bak bira hazırladığı şeyleri görebilirsiniz. Yani Selami'nin <laughs> aslında arka planda bir şeyi var. Bunlarla ilişkisi var. Bu zaten totem. Totemi biliyorsunuz. Şurada fare adam kafası. Sonra üstünde şöyle bir heykel şey var. Bunun ne olduğuyla ilgili hiçbir fikrim yok. Yani böyle bir surat gibi bir şey ama yorum yapamadım tam olarak ne olduğuyla ilgili. Ama görevde zaten sadece totemden bahsediyor. Totemin ne totemi olduğundan vesaire bahsetmiyor. Bu tarafta dev komodo var. Bizim tekne solda. Şimdi buradan zorlasak Kabakan'ı görebilir miyiz? Göremeyiz herhalde ya. Buradan biraz zor çünkü şey yapmak. Kamera açısını değiştirmek. Ama burası tam işte Ufka Bakan'ın arkası. O Sivriada dedikleri yerin tepesindeki. O, bakın şöyle baksak aslında görürüz. Bakın Ufka Bakan gözüküyor istesek biraz zorladığımızda. Bakın Ufka Bakan orada. Evet. Tabii Karaköy'de Selami Kelaynak hikayesi yok. Yani burada bitiyor ve gemiye geldik. Bakın bu geminin adı da yine Ufka Bakan, Ufka Bakan İstanbul. Burada bitirdik. Selami'nin teknesi görevini bitirdik. Şuradaki yazıyı okuyacağım. Ufka Bakan isimli sahile demirlenmiş bir tekne buldunuz. Daha önce duyduklarınızdan dolayı bu teknenin Selami Kelaynak ile ilgili olduğunu düşündünüz. Ancak teknenin boş olduğunu gördünüz. Selami Kelaynak'ın tekrar karaya ayak basmış olabileceğini düşündünüz. Teknenin demirlendiği sahilde bir de çuval buldunuz. Çuvalda da 5 adet şarap iksiri var. Selami Kelaynak görevleri de zaten en son burada. Zaten bakın yine bakın burada yine şeyi görüyoruz. Deniz işlerinin şeyini, ifadesini. Bu şekilde Selami Kelaynak zincirimizi de tamamladık.
Tamam, şimdi dehşet delizleri var değil mi Emirhan? Tamam, aldım. 30 dakika içerisinde 20 tane zincir muhafızı öldürün diyor. Hemen şöyle grubumuzu da kuralım aşağıda. Şu görevi de okuyayım. Merhaba teşkilat ajanı. Eski asker. Bir süredir görüşemedik. Ama zamanında gelerek beni yalnız bırakmadığın için teşekkürler. Bugün çeteci mağarasına istihbarat amaçlı bazı ön operasyonlar düzenleyeceğiz. Kapı güvenliğini sağlayan çetecileri devre dışı bırakmalıyız. Sen onlarla uğraşırken istihbaratın bazı adamları içeri sızacak. Antrepo cin operasyonunu hatırlıyor musun? Çok benzer bir durum söz konusu. Kısaca hızlı bir şekilde patırtı çıkarmamaya bak. Gerisini onlar hallederler. Yarım saatte 20 tane muhafız öldürün diyor.
Bu arada defans.
Ayı zaten ayıya kestirsin en kötü zor şeyleri. Dur ben sana stokları getireyim ya. İşte ben 40 olsam Emirhan, ben de kangalı salacağım 15'le. Bizim çocuk adamlar şey yapacak. Mevzuyu halledecek. Şey seni bekliyordu ya yayında, seni sorup durdu. Neydi o? Onur Gökçe. Emirhan'ın sesi boğuk geliyor diyor. Allah Allah. Dur bakayım. Emirhan şimdi konuş bakayım.
Alo. Geliyor mu sesim?
Şimdi nasıl Onur? Şimdi düzgün gelmesi gerekiyor Emirhan'ın sesi. Şöyle başa mı dönmesek?
Burada var mıydı? Yok galiba.
Yok yok. Tam düzelmiş. X. Ayı direkt kanatta. Emirhan kasarken, yani görev yaparken düşen itemi göstereyim sana bak.
Tabii. Oo.
Anısı var diyorsun ha. Mert Mehmet Şenyurt. Aleykümselam.
Aleykümselam. Aleykümselam. Mardinli güzel yarim. Başka ne görev yaptın?
Kanka işte şey, bronza kadar o arızalıcı zinciri bitti benim. Ama çeteci komple duruyor ve kurt adamlar da komple duruyor. Orada yürüme görevi çok var ya şeyde, arzuhalci zincirinde. Fare adam köyüne falan gidiyorsun ya sürekli. Onu yaptım, sen de parla yaparsın diye. Ne yaptınız?
Orada canlandı mı?
Tatlı yediniz mi? Ne tatlısı?
Adana yedik. Adana, Adana.
Ha, yemeğe mi?
Hı hı. Bir de şey Starbucks'tan bu değişik bir pasta var ya. Onu yedim.
Ha, biliyorum biliyorum. Böyle şey kabarık.
Hmm.
Afiyet olsun paşam.
Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Kardeşim ayılar çıktı. Çıkalı şeyde Mertlikte bozuldu.
Ya yardımcılar mı?
Hmm. Baksana ayı bitiriyor mevzuyu. Vurmama gerek yok. Şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Alır sert at istiyorsan zaten. Aa, iyi mi sana?
Bireysel de mi aldın sen şimdi?
Hı hı.
Mardinli güzel yarim, inan sana hayranım. Bir günlük bir haftalık mı?
Bireysele bir haftalık aldık. Kangal güçlendiriciyi bir günlük aldım. 300 akçeymiş zaten. Çoktan yer altında uğraşmadan keseriz diye şeyleri. Yer altında bir tık daha sıkıntı olur ya şeyler. Meran'a labirentten gideriz herhalde, değil mi Emirhan?
Hı hı. Ya yok yok, labirentten gideriz herhalde ya.
Ya bir ilk sefer labirentten gideriz.
Bir şey olmaz.
İlk şehre gidiş. Bir anlamı olsun çoktan ya. Zaten ben 40 olayım, şey yapacağım. İyileştirme yapacağım şöyle. CKMK açacağım yani. Bu videoluk da burada duralım. Bir sonraki videoda aynı şekilde hikayeyle devam ederiz.